Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eyüp. Bugün arkadaşlar önceki önceki videolar FNAF ikiyi bitirmiştim. Bugün FNAF dört oynuyorum arkadaşlar. Bak yaşadığım şey gerçek, amına koyayım bak. Şimdi bugün saat on bu arada. Bugün kulaklık aldım BİM'den, amına koyayım. Bak kulaklık bilgisayarda çalıştı. Amına koyayım telefona taktım. Ulan telefonda çalışmıyor amına koyayım. Ses gelmiyor. Benim sesim gidiyor, ses gelmiyor amına koyayım telefonda. Ondan sonra gittim diğer kulaklığı taktım. Çalış bak çalışmayan bak konuşamadım amına koyayım. Çalışmadığını sandığım kulaklığı taktım ve bu kulaklık çalışıyor amına koyayım. Boş boşuna kulaklık aldım. elli bir lira verdik. Neyse ee, çok boş yapmayalım. Başlayalım arkadaşlar. Bugün FNAF dört oynuyorum. Altıma sıçacağımı düşünüyorum. Hile, hileli yükledim ama partiden beş gün önce diyor. Biraz altıma sıçabilirim. Ya kulaklık da şey için işte ses kasmam falan için kulaklık almıştım. O seni tekrar odana kilitledi diyor. Korkma diyor, ben seninleyim diyor. Tak tak tak. Amına koyayım. Bir jumpscare yesek var ya altıma sıçarım ben burada. Bu FNAF iki, de- FNAF iki gibi değil bu amına koyayım. Bu oyun FNAF iki gibi değil. Biraz altıma sıçabilirim bu videoda ama Night bir ile Night iki oynayacağım için pek sorun olacağını düşünmüyorum. İnşallah. Kulaklık takıldı değil mi? Tam bir anda giderim gider amına. Ee, ilk gece zaten çok şey yapmaya gerek yok. Çok böyle kontrol etme falan gerek yok. Sonraki gecelerde sıçacağım biraz. Of. Sen çekmesem mi diye düşünüyorum videoyu. Başka bir oyun da çekebilirim. Roblox'ta çekebilirim amına koyayım. Niye FNAF çekeceğim ki illa ki? İlla bir altıma sıçmam gerekecek. Şunu bir şey yapmam gerek bir dakika. Çok iyi bu ya. Mükemmel. Uf, geriliyorum. Fena geriliyorum. Orada mısın? Tamam zaten ilk gece amına niye ben gerildim ki? İlk geceden hiçbir şey olmaz. Bekleyelim. Arada bir arkaya falan bakalım. Bakalım. Saat bir oldu bu arada. Amına koyayım bak dışarıdan geçen arabaların sesi de geliyor. Ben ses alamayıp bir jumpscare yersem var ya.
Bunlar hayvan gibi esniyor falan. Bunların ses ses kasmam lazım. İyice ses kasmam lazım bunlardan. Biraz sesi açayım hatta. Heh, tamam. Şu an şu an o kadar sese gerek yok şu an. Daha şey şeyiz de. Var sen siktir git ya, warning'ine sikerim. Nasıl kapatacağım bunu? Kapatamıyoruz mu amına? O ses neydi? Hocam? Aga bu oyunu oynarken benim kalbim durur vallahi. Şey yok, şey yok. Daha ne korkuyorsun? Daha birinci gecedesin ya. Bir dakika. Götümü kaşımaya bile zamanım olmuyor ama. Bacağım bile kaşınıyor. Bak amına kodumun arabası. Sivrisinek var şu an orada değil mi? Bir yerimi soktu şu an kaşınıyor çünkü. Of. Fena kaşınıyor bacağım ya. Kaşıyamıyorum da. Şöyle kapıyı kapatıyoruz tamam. Uf. Saat üç. Biraz sıçabilirim hatta. Şeyler de gitti. Uyarılar. Ya gelmezler oğlum ya. İlk gece ölecek kadar da mal değilim ben. Aman ananı var. Yani bence mal değilim ilk gece ölecek kadar. Bir ses duydum bak amanı wow wow diye ses duyuyorum ben. Çok konuşmamaya da çalışıyorum çünkü hayvan gibi ses kasmam lazım. Amına koyayım ya. Bak bak konuşuyor amcık. Gel bir de yarramda konuş. Diyeceğim siker benim bunlar. Saat dört. Tamam geçtik. İlk gece İlk gece okey ya. Zaten buradan Foxy gelmez değil mi? İlk gece gelmiyor. Üçüncü gece falan saldırıyor hayvan. Ananı sikeyim. <gasps> Ah, abi bak amına koyayım, ses vermedi, ses vermedi. Am bak bu, bu yüzden diyorum ya. Bu arada ilk geceden önce kadar malmışım, yeni fark ettim de. Ay amına koyayım ya. Boka gitti, altı dakika boka gitti amına koyayım ya. Ay kafamı sikeyim. Ya şimdi bir durdurayım. Saat üçte falan geri gelirim ben. Bir dakika bekleyin. Geldim arkadaşlar. Saat üç oldu. Ee, bu arada bir şey diyeceğim. Bir şey fark ettim. Benim kulaklığımın bir tarafı çalışıyor, bir tarafı çalışmıyormuş amına. Bir taraftan ses geliyor, bir taraftan gelmiyor bazen. O değişiyor şimdi. Gelme. Ya abi. O FNAF dört çek diyen arkadaş diyen arkadaşıma uyan kafamı sikeyim ben. Ananın bak korktum. Bir şey yok. Bir şey yok. Tamam. Ananı oradaydı. Orospu çocuğu. Bir şey yok. Bir şey yok. Sesi duydum. Bak bildirim geldi o anda. Ses kasamadım. O neydi? Bir dakika. Dolabımda bir şey var. Kur'an çarpsın dolapta bir şey mi gördüm? Ben mi şizofren? Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Geldi, sesini duydum. Bonnie geldi ama öldüm. Ö- oyun dondu.
Bak anan... Ah! Ah, abi. Abi. Abi ben bu gerilimle oynayamam. Beyler bir dakika. Bu video bu kadar mı olsa yoksa ben bu gerilimle altıma sıç... Ah! Kur'an çarpsın öyle bir geriliyorum ki. Bu arada burada jumpscare var. Söyleyeyim. Nerede atıyordu bana? Şurada mı? Ha burada. Atsana. Atsana gavat. Ananı s- Bak bir anda çıkın ananı sikerim bak orospu çocuğu. Zaten korkuyorum dedenle oynamayayım. Neyse hadi bu night'ı da çekeyim de. Ya bu ne amına ya. Bunu da hiç yapmak istemem. Bundan da çünkü jumpscare yiyebilirim. Şunu yapıp geleyim ben, bekleyin. Yapabilir miyim bilmiyorum da. Boşa zaman kaybı. Beyler başardım. Yaptım. Gece iki, şeyden M ikiden başlayacağım bir dakika. Ananı sikeyim kulaklığım çıktı. Çok güzel. Benim için çok güzel bir şey. Ama biraz daha tedbirli olmam gerek. Ananı sikeyim. Abi ses yoktu. Ayak sesi vardı ama. Abi. Yok beyler. Ben bu bölümü, ben bu seriyi tek tek çekerim bu arada. Ben söyleyeyim size. Ben bunu yoksa ben gerilimle oynayamam. Ben tek bölüm oynarım ben bunu. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Amına koyayım. Ben böyle bir oyun görmedim ya. O arkadaşım da amına koyayım ben şimdi buradan video sonunu izliyorsa duysun beni. Ee, bir baskın yedim. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla bu videodan istiyorsanız kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Atarım mıyım bilmiyorum. Ya atarım amına koyayım, o kadar korkak değilim ya. Atarım da neyse. Neyse diyeceğim başka bir şey yok. Bay bay.